on dört Mayıs seçimleri yaklaşıyor. Biliyorsunuz Cumhur İttifakı AK Parti bakanları şehirlere dağıtmıştı. İzmir'de de Gençlik ve Spor Bakanı AK Parti'nin birinci bölge birinci sıra milletvekili olmuştu efendim. Alsancak Mustafa Denizli stadında bulunan Alsancak Gençlik Merkezi'nde Sayın Bakan Kasapoğlu, Mehmet Muharrem Kasapoğlu bir basın toplantısı düzenledi ve bakanlığın Türkiye genelinde yaptığı yatırımları anlattı. Bu konuşmanın sonunda çarpıcı İzmir rakamları verdi Bakan Kasapoğlu efendim. İzmir ülkemizin göz bebeği. Her açıdan marka şehirdir. Bu markayı güçlendireceğiz. Haberin kapağını da görebiliyor muyuz arkadaşlar? Ee, iki bin yirmi iki yılında İzmir'de seksen civarı olan spor tesisi bugün üç yüze yaklaşmış dedi. Bakanlığın yatırımlarından birkaç örnek. Yurt kapasitesi sekiz binlerden otuz binlere yaklaşmış. on üç gençlik merkezi var şu an. Lisanslı sporcu yirmi bin e, iki bin yirmi ikide şu an üç yüz doksan beş bin. iki bin iki ile iki bin yirmi ikiyi kıyaslıyor Sayın Bakan. yirmi binden üç yüz doksan beş bine e, yükseldiğini söylüyor. İzmir'e müjdelerimiz e, devam edecek. Artık İzmir Milletvekili Gençlik ve Spor Bakanı Atatürk Stadı ile ilgili bir aksiyon alacaklarını söylüyor ve e, Karşıyaka Stadı'nda gelen soruya Karşıyaka Stadı'nda e, yapmak istiyoruz ama engelliyorlar bizi. Hepsinden önce başladı aslında Karşıyaka Stadı'nın inşaatı. Farkında değil misiniz? Maalesef belediyeler dahil olmak üzere engellerle karşı karşıya kalıyoruz. üç stat temeli atıldı. Belediyelerin engellemesi, farklı kurumların engellemesi ne hikmetse. Ee, biz talep neyse ve ne gerekiyorsa adımlarımızı attık. Ama engelliyorlar dedi Bakan Kasapoğlu kısaca ve on dört Mayıs mesajları verdi tabii ki. on dört Mayıs'ta yine milletimizle birlikte dönüşümden yana olduğumuzu, Türkiye'nin kazanımlarını sürdürmekten yana olduğumuzu, kaosu karmaşayı tercih etmeyeceğimizi ortaya koyacağız. Demokrasinin vesayete olan farkını ortaya koyacağız. on dört Mayıs çok farklı bir mesaj olacak. Çünkü Türkiye'nin bu yürüyüşünden rahatsız olanlar var. Hem içeride hem dışarıda güçler var. Bu mesaj, İzmir'den yükselecek bu mesaj çok farklı bir duyguyla bundan sonraki istikametimize yön verecek dedi.
Çok farklı imkanlarıyla, farklı eğitim olanaklarıyla, Gastronomiden teknolojiye, edebiyata kadar pek çok alanda gençlere açıkçası bir yaşam alanı sunmanın ötesinde bir adeta üniversite gibi faaliyet gösteren ve stadımızla iç içe hem bir spor mekanı hem de bir gençler için çok özel bir yuva olan bir mekandayız. Umarım beğenmişsinizdir. Belki pek çoğunuz ilk kez geliyorsunuz. Daha önce gelen var mı bu gençlik merkezine? O zaman çok isabetli olmuş burada bu mekanda bir araya gelmemiz. Dolaşma şansınız oldu mu? Evet. İnşallah bu toplantıyı bitirdikten sonra kısaca şöyle birlikte e, bilgi alıp gezme şansımız olsun. Elbette Türkiye genç bir ülke arkadaşlar. Hep konuşuyoruz. İstatistiklerle de Türkiye Avrupa'nın en genç ülkesi. Dünyanın en genç nüfuslarından biri bununla birlikte. Tabii sadece istatistiklerle değil, aynı zamanda gençliğin dinamizmiyle, gençliğin taşıdığı özelliklerle Türkiye hem çok genç bir nüfusa sahip, hem de çok özel bir genç nüfusa sahip. Biliyorsunuz hep gençlerle beraberim. İlk bakanlığa başladığım andan itibaren Türkiye'nin hemen hemen tüm bölgelerinde, vilayetlerinde, en ücra noktalara kadar mutlaka gençlerle beraber olma noktasında çok ama çok önemli çalışmalara imza attık. Ve özellikle gençlerimizi süreçte katma noktasında katılımcı modelimizde yine çok güzel başlangıçlar yaptık. O yüzden gençlerimize yönelik bir takım tanımlamalar, gençlerin bu anlamda sınıflandırılmasına yönelik tanımlamalar hiçbir şekilde gençlerimize uymadığını, gençlerimizin bu kalıplara sığdırılamayacak kadar özgün bir ruhta ve karakterde olduğunu ifade etmek istiyorum. Ve gençlerimizin taşıdığı incelikle, hassasiyetle, olaylara bakışıyla, duyarlılığıyla çok ama çok farklı olduklarını ifade etmek istiyorum. İşte spor tesislerimiz, dolu dolu gençlerimizle birlikte, gençlik merkezlerimiz, bu mekan, gençlerimiz burayı çok verimli bir şekilde kullanıyorlar. Kütüphaneler,